Sevgili konuklar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizleri bu zorlu pandemi döneminde bir arada ve sağlıklı bir şekilde gördüğüm için çok mutluyum. Bir topluluğa ilk defa doktor unvanıyla hitap edecek olduğum için de bir o kadar coşkulu ve heyecanlıyım. Acıbadem Mehmet Ali Aydıner Üniversitesi Tıp Fakültesine başladığım ilk günü çok iyi hatırlıyorum. O zaman heyecanla üzerime giymiş olduğum beyaz önlüğüm ailemle fotoğraf çekilmiştim. Ancak o önlükle birlikte üzerimize nasıl sorumluluklar yüklendiğimizi henüz tam olarak idrak edememiştim. O günden bugüne dönem birincisi olarak karşınızda durduğum şu ana kadar geçtiğim yollar diğer dönem arkadaşlarım gibi zorlu ve engellerle doluydu. Bana göre bir tıp fakültesi öğrencisi olmak fedakarlık ve azim gerektirir. Her gün sabah beş buçuktan, sekiz buçuktan akşam beşe kadar girdiğimiz dersler, katıldığımız laboratuvar pratikleri ve her biri bir sınav gibi geçen anatomi kadavra uygulamaları. Her komite sınavı öncesi sabahlamamız, başka üniversitelerdeki arkadaşlarımız yaz tatiline girmişken bizim finaller için çalışmamız, onlar tatillerine devam ederken bizim Eylül'de üniversite sıralarına geri dönmemiz. Tüm zorlukları aşarak üçüncü sınıfı tamamladığımızda anlamıştım ki tıp fakültesini ancak bunu severek yapan birisi okumalıydı. Daha sonra hayatımızda yeni bir sayfa açılmıştı. Artık bir stajyer doktorduk ve öncekinden çok daha fazla çalışmalıydık. Bu kez gece gündüz derslerimizi tekrar ediyor, korkulu rüyamız olan ve ölüm kalım meselesi haline gelen sözlü sınavlara hazırlanıyorduk. Bir yandan da hastanelerde hekimliğin en temel bilgilerini ve inceliklerini öğreniyor, ancak buralara ulaşmak için yollarda saatlerimizi harcıyorduk. Bu hastanelerde İstanbul'un dört bir yanını geziyorduk. Bu dönemde ben ve birçok arkadaşım hem fiziksel hem ruhsal anlamda yıprandık. Asla yılmadık, vazgeçmedik. Çünkü ideallerimiz, hayallerimiz bu sıkıntıların hepsinden güçlü geldi. Atakent, Maslak, Altunizade, Bakırköy, Kozyatağı, Kadıköy. Bunlar yalnızca bir semt adı değil bizim için. Buralardaki hastaneler ve içindeki hocalarımız değerli bilgilerini bize aktarıyor, gelecekte olacağımız şeki- kişiyi şekillendiriyorlardı. Her hocamın yanında türlü türlü tecrübeler edindim. Onlar sayesinde nasıl bir hekim olmam gerektiğini öğrendim. Peki bir hekim olmak neyi gerektirir? Bana göre her şeyden önce vicdanlı biri olmayı gerektirir. Vicdanı olan bir hekim, hastasının iyiliği ve onun yüksek yararı için elinden geleni yapacaktır. Hastasına sevgi ve saygıyla yaklaşacak, en güncel bilgilerin ışığında tedavisini uygulayacaktır.
Anamnez adı altında öykü alma yöntemleriyle hastanın şikayetlerini dinleyecek, iyi bir iletişim becerisiyle oluşturduğu güven ortamı içerisinde onu yönlendirecek ve doğru sorularla doğru cevaba ulaşacaktır. Bir hekim olmak dedektifliğe benzer. Hasta odaya girer girmez hekim tüm duyularıyla ipuçlarını toplar, eşsiz muayene yöntemleriyle bir tanıya varır. En sonunda hastanın sağlığı için verilen her karar, yapılacak her eylem önemlidir ve bunların ona doğru ve açık bir şekilde aktarılması elzemdir. Sevgili hocalarım, bu anlattıklarım bugüne kadar sizden öğrendiklerimin sadece küçük bir özeti. Burada sizlere teşekkürü bir borç biliyorum. Gelecekte de bana öğrettikleriniz yoluma ışık tutacak ve desteğinizi hep arkamda hissedeceğim. Her birinizin öğrencisi olmuş olmanın gururunu yaşıyorum. Burada olduğumuz sürece bize en iyi olanakları sağlamak için uğraşan Üniversitemiz Sayın Mütevelli Heyeti Başkanı Mehmet Ali Aydınlar'a, Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Şahin'e, Sayın Dekanımız Profesör Doktor Nadi Bakırcı'ya ve tüm hocalarıma katkılarından dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bilimin doğrultusunda etik değerlere bağlı kalarak hekimlik mesleğini en iyi şekilde icra edeceğime çalışacağıma söz veriyorum. Sevgili dönem arkadaşlarım ve meslektaşlarım, ilk olarak sizlere teşekkür ediyorum. Çünkü iyi veya kötü sizinle yaşadıklarım bana bir şeyler kazandırdı ve birinciliğime ulaşmama yardım etti. altı yıl boyunca bizim için uğraşan, özellikle iyi bir intern yılı geçirmemizi sağlayan dönem temsilcimiz Damla'ya ve son anlarımızı güzelleştiren balo ve mezuniyet komitesine ayrıca teşekkür ediyorum. İkincisi ise bahsettiğim bu zorlukların hepsinden üstesinden geldiğiniz için sizi tebrik ediyorum. Ümit ediyorum ki dünyanın neresinde çalışırsak çalışalım, meslektaşlar olarak birbirimizi daima destekleyeceğiz. Çünkü ancak bir takım halinde çalışırsak bir şeyler başarabiliriz. İçinde bulunduğumuz şartlar mükemmel değil. Sağlık çalışanlarının şiddete uğradığını, hatta öldürüldüğünü duymak bizim için rutin bir olay oldu. Yoğun çalışma temposu, otuz altı saatlik nöbetlerin yanında bir de asistanlıkta uygulanan mobbingler. Maalesef gelecekte bunlarla hepimiz illaki karşılaşacağız. Şöyle bir söz duymuştum. Bir doktorun düşmanı başka bir doktordur. İtiraf etmeliyim ki bu söz beni umutsuzluğa sürüklemekte. Ama şu da açık. Doktorun, doktorun kuyusunu kazmak yerine arkasını kolladığı bir gelecek yaratmak da bizim elimizde. En son ve en önemlisi sevgili ailem. Şu zamana kadar hep benim yanımdaydınız. Gerek lisede dönem birinciliği, gerekse şimdi üniversitedeki başarıma şahitlik ettiniz. Hayallerime daima saygı gösterip bana arka çıktınız. Tecrübelerinizle bana yol gösterdiniz. Sizi çok seviyorum. Ben çok şanslı bir insanım ki sizin gibi bir ailede doğmuşum. Hayat sizlerle çok güzel. Size yürekten teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yolunuz açık, şansınız bol olsun.